Aranızda hala bu endeksi bilmeyenler olabilir. Kısaca size tanıtımını yapmaya çalışacağım. kap nokta org nokta t r'den ve endeks bölümünden de geri alım tarafı işaretlenir. Kodu X U G R A'dır. Yani geri alım. Şirketleri alfabeteki sırayla görebilirsiniz. yetmiş beş tane hisse senedini sıralamış olduk. Geri alım endeksi adı üzerinde kendi paylarını alan şirketler tarafından oluşturulmuş bir endekstir. TradingView üzerinden de bu görüntülenebilir. Koda X U G R A yazdığınız zaman geri alım endeksine ulaşacaksınız. BIST yüz ve BIST otuzla bir karşılaştırma yapalım. altı Ağustos'tan altı Ağustos'a baktığımızda geri alım endeksinin BIST yüze karşı yüzde on bir nokta elli beş daha fazla primlendiğini görmekteyiz. BIST otuz tarafına baktığımızda bu oran yüzde dokuz yine geri alım endeksi lehine. Buradan şu sonuç kabaca çıkabilir. Geri alım endeksindeki hisselerin diğer endekslere göre bir miktar daha fazla primlendiğini söyleyebiliriz. Fakat bu şirketler seçilirken yine teknik ve temel verilere bakılarak bu oranı çok daha fazla büyütebiliriz.